Birlikte Brawl Stars'ta karakterlerin şeyleri değişik olanları size göstereceğim. Hakan çıkış yapmış. Yüzüsü Ed Hunt. Kabul ettim abi. Arkadaşlar kulübüme katılıyorsunuz bugün. Karakterlerin kostümlerinin neyi değişik onu göstereyim. İlk 8 bitten başlıyoruz. Hiç yani bunu fark eden olun bak. Burada P8 P2 yazıyor. Bunun adı da aslında bir adı daha var. 8 robot. 8 bit 8 robot. Burada daha olan değişik çok şey var. Şimdi görüyor musun? Bakın şurada bir tane kızgın şey var. Ama 8 bitte orada kızgın şey yok. Orayı kablo ile kapatmışlar. Oraya kablolar giriyor. Dikkat edilmeyen ikinci şey de 8 bitin ultisi. 8 bitin ultisi normalde böyle. Ama 8 bitin ultisiyle değişik. Bununki böyle, 8 bitin ultisi daha değişik. Buradan bir tane kitap açılıyor. P2. Bu onun ateş nişanı. Ateş nişanı ondan çıkıyor, onun sayesinde. Sonrasında bilenler mutlaka vardır. 8 bitin önünde her zamanki gibi bir şöyle para atma kutusu var. Ama klasik 8 bitte orada kol var. Hani kare var ya şöyle. Nasıl desem. Bu var yani çarpı. Bu çarpıyı düz yapıyorsun yani filmlerdeki klasik şey ambulans şey neydi? Klasik şey var ya neydi? Hastane şey böyle düz. Artı artı artı. Artı var işte orada arkadaşlar. Sonrasında bu bitti. Darryl'a bakalım. Darryl'ın büyüğünün halini gördüğünüz böyle olduğunu biliyorsunuz. Ama ikinci kostüm var bunun. Burasında bir mavi şey var. Ve gördüğünüz gibi Darryl'ın burasında bir tane bıçak var. Ama kostümünde ise orada bıçak yerine başka bir şey var. Ve sonrasında arkadaşlar Emze geliyor sıra.
Emz'in arkadaşlar neyi değişik simge Emz'in birinci şeyine girelim. Emz'in gördüğünüz gibi küpesi var diyenler var. Evet diyor ama küpesinin üstünde bir hayalet var. Ve boynunda da var. Bu hayaletler niye iki tane? Emz'in kostümünde tek rengi değişik olabilir ama farklı birçok şey var. Emz'in renginin değişik olduğu şeyi buradaki sarı tutacak, sıkacak yeri oradaysa mor. Bu yüzden de Emz'in kostümü değişik.
Hashtag no filter.
Emz'in kostümünde değişik olan çok şey yok. Ama bunların hiçbiri değişmiyor. Tabii ki tek rengi değişiyor ve de spreyi değişiyor. Telefonu genellikle aynı ama telefonda fark edilmeyen bir şey telefonu açık bırakması ve telefonunun orada iki tane büyük nokta gözükmesi. Bu yolları bulmak için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi sıra Bea'da.
Beautiful.
Bea'nın saçları turuncu olduğunu biliyorsunuz ama normalde Bea'nın saçları kostümünde ise sarı gibi gözüküyor. Ama niyeyse Bea'nın kostümünde renkleri değişik değil. Burada Bea'nın kostümünde arası değişiyor.
Let's go explore.
Ama Bea'nın sesinin değişme bir mantığı yok. 8 bitte tüm sesler değişiyordu kostümlerinde. Bir tek klasik 8 bitte değişiyordu. O yüzden bunda değişen ses yok.
I'm a cool cat.
Bibi'nin sopasının burada dikkat edilmeyen, hiç kimse bunu bulamayan bir şey var. Bibi'nin sopasının orada bir işaret var.
Yes!
Tam şurada bir küçük bir tane çarpı var. Bu çarpı onun sopasının tehlikeli olduğunu anlatıyor. Ve sopasının yüzü aslında normal değil. Bu sopası kahraman Bibi var yani, kahraman Bibi. Süper kahraman Bibi. Sopasının içinden bu sopa çıkıyor. Sopa kırıldığında bu sopa çıkıyor. Yani bir anlamı yok bunun. Ve bu arkasındaki logosu değişiyor. Saçı yine aynı çıkıyor. Çıkmıyor ve sakız şişirmiyor. Bunların mantığını öğrenmek için yorum bölümüne yazabilirsiniz nasıl yapacağınız. Bu arada süper kahraman Bibi de çok değişik şey var. Rozetler mesela gidiyor oraya, güzel bir tane rozetler geliyor. Frank'e geliyor. Arkadaşlar gelin. Frank'te değişik olan tek şey çok şey yok yani bunlar. Hemen size göstereyim. Frank'in sopasının adı gördüğünüz gibi iki tane çarpı var. Bir tane orada havalandırma var. Ve Hemen sonrasında arkasında böyle bir şey var değil mi? Şöyle bir şey var arkasında gördüğünüz gibi çivi. O çivi işte bunun arkasını göstermiyor. Çiviyi oraya bağladıkları için bunun arkası gözükmüyor. Bu arada bunun çok değişik bir şey yok demiştim zaten az önce de. Gördüğünüz gibi fark edilen bir şey de tam şurada bunun şeyi gidiyor, yani bunun içinde yarısında kalıyor. Bu kravatsa yanlış. Kravat yalandır. Oraya tek onu koymuşlar. Oraya onu yapıştırmışlar ve orada kalmış. Yani devamı yok. Ve buradakilerin hepsi aynı hamurdan yapılmış gibi. Fark edilmeyen bir şey de Frank'in parmağının arasında bakın görüyor musunuz? Biricik bir delik var. Ve sopasını tam tutmuyor diyenlerse haklı. Sopasının orada bir delik olduğu için bu sopa gerçek değil. Sopanın iki delik ya. İşte o demir delik için bir delik açılmış, gördünüz mü mezara? İşte onun sayesinde Frank'in sopası oluyor. Normalde o sopasının sonundaki şey aslında bir yalan. O bir mezar. Mezarı delmiş o kadar. Bir demir alıp mezarın içine sokmuş. Sırada Piper var. Keskin nişancı Piper tatlıdır ama kendisi aslında değişik biri. Bu Piper'ın fark edilmeyen bir şeyi yanağında orada kızarıklık. Piper'ın rengi değişik olabilir. Pembe Piper var kostümün. Bilen bilmiyorum ama aslında Piper bu şeyi değişmiyor. Yani değişik bir şey yok Piper'da. Tek bir tane kostüm var. O da değişik. İki tane var. Üç tane de olabilir. Sıra Max'da. Bizim Kral Max'ın aslında ceketi var. Bu ceket de gördüğünüz gibi şimşekten fermuarı. Max'ın üst kısmından hava almak için oraya onu koymuşlar. Max'ın içeceği bildiğiniz gibi arkasında. İçeceğinin değişik olan bir şey yok. Ve bunun rengi değişince içeceğinin rengi de değişiyor. Aynı Emz gibi. Ve bunun kulakları var. Onlar aslında kulak değil. Onların orası kapalı. Bu arkasından havalanma alıyor.
Cin. Bunda değişik bir şey yok. Şu ateş sırasında bir tane. Sonra aa bak Mortis'te.
I am a creature of the night.
Mortis'in bildiğiniz gibi kostüm ücretsizde bir tane kostüm vardı. O kostümde şapka olduğunu herkes fark ediyor. Aslında Mortis'in orada yarısı vardı. Bu Mortis değişik değil. Mortis'in klasik Mortis, şapkalı Mortis. Bunların hiçbiri gerçek değil. Mortis'in yarasa olduğu çok belli. Kendisi zaten bir vampir olduğu için yarasaya dönüşebilir. Ve bunun içinde Mortis, şapkalı Mortis, Clash Royale'deki Mortis yalan. Doğru Mortis bu ve şapkalı Mortis. O Clash Royale'deki Mortis sahte. Ve bunun şeyi her zaman doğru olacak. Küreğin de bir yarasa şeyi olduğunu biliyor muydunuz? Ve bunun en önemli şeyi yerine geldik. En önemli şey ise Mortis'in kulakları gözüküyor ama şapka takınca kulaklarını yarası yok.
Nap time.
Aa dur. Bak. Ve bitti. Bu karakterleri deneyeceğim. Açık çünkü bunlar. Şimdi biraz da karakter deneyeyim. Crow'un bu arada Crow'un da değişik şey var. Burnundaki şeyi çarpıyı görüyorsun.
Settle this beef.
Ama çarpıyı görenler var mı? Küçücük gözüküyor. Bu robotu öldürmenin en kolay yolu böyle. Arkadaşlar bu arada benim dişim sallanıyor. Al dişim. Evet. Arkadaşlar şimdi biraz oyun oynuyor. Ama bunu oynamıyor. Aa, buna gidelim ya. Box Simulator oynayalım. Oynatmanı isteseniz videolar yükledim, izlemeyi unutmayın.
Karakter geliyormuş. Yani adamın asabını bozmayın lan. Hı? Mega kutu olduğunu biliyordum. Böyle saçma bir reklam yok ya. Karakter gelmiyor. 8 bonus item. Onlar kalsın. Güzel değil. Yerde duyduğuma göre Mortis varmış. Bu da arkadaşlar oyun bize niyeyse nani getirmemiş. Ya arkadaşlar video bitiyor.